Düzelecek mi?
Ya onun düzelmesi mümkün değil. <laughs> Ona da söylüyorum. Ben şimdi, biz tabii şimdi bir...
Yazık çocuk oynaya oynaya psikopat olmasın oradaki gibi ha?
<laughs> Yok ya.
Rolden çıkamayıp.
Çok sağlam karakterli bir adam. Çok sağlam karakterli bir çocuk Mert.
Belli ama.
Dolayısıyla <laughs> bozmaz onu yani. Ama de bütün yüreğiyle, bütün şeyiyle oynuyor yani. Ve gerçekten o, o, ya çok zor bir iş yapıyorlar, onu söyleyeyim.
Evet.
Ben de bunu zamanında yaşamıştım. Bir senaryonun bir ya da iki karakterin üzerine tamamen kurulması, başka aksların kurulmaması o iki kişiyi insanüstü bir çabaya iter ve bu çok yorucu olur.
Tabii.
Ve bu çocuklar bunu yaşadılar üç senedir.
Doğru.
Yani bir sürü aks vardı. Mesela bir tek şikayetçi olduğum şey odur. Yani hem onların işini kolaylaştırmak hem de o hikayeleri de açmak, açılsın isterdim. Ne yalan söyleyeyim. Açılması gerektiğine inanıyorum. Bunca yıllık hani bu işin içinde olan birisi olarak. Ama bu da yapımcının tasarrufudur. Buna, buna da karışamayız.
Tabii.
Ee, o nasıl isterse öyle gider. Ee, o akslar açılmayıp tek bir aks üzerinden ağırlıklı gittiği zaman çok yor, yorucu oluyor. Şimdi onlar da, yani onlara da söyledim. Dedim ki gerçekten çok zor bir iş yaptınız. Yani şu anda mesela sete gerçekten gelmemeleri bile <laughs> gerekir. Yani yorgunluktan çünkü. Yani insan yoruluyor ama öyle değiller. Öyle değiller yani.
Aferin valla. Peki bu sezon finale
Son derece disiplinli çalışıyorlar.